Daire amirleri, sevgili öğrenciler, kıymetli Kavak halkı. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün Türk ve dünya çocuklarına armağan ettiği, Türk milletinin tarihinde yeni bir dönemin açıldığı, milli hakimiyet esaslarının temel kılındığı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 88. yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Bizi bilmeyenler tarihe sorsun. Hiç zincir durur mu Türk'ün bileğinde? Ölen şehitlerin, doğan çocuğun özgürlük yazılı göz bebeğinde. 23 Nisan zafer tohumlarından yetişen meyvelerin toprağa yıkılmaz kökler saldığı Türk çocuklarının günüdür. Bugün Atatürk ilkelerinin meşale kabul edilip elden ele, gönülden gönüle taşındığı gündür. Ne mutlu 23 Nisan'ı yaratanlara, ne mutlu 23 Nisan'ı yaşatanlara.
Kutlama programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Hamit İyigül'ün açılış konuşması, İlçe Kaymakamı Sayın Yusuf Özdemir'in konuşması, öğrenci andının okunması, konuşma ve şiirler, İlköğretim okullarının gösterileri, ödül töreni, geçit töreni, kapanış. Büyük Kurtarıcı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve kurtuluş mücadelesine emeği geçmiş silah arkadaşlarının aziz hatıraları için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından Yaşar Doğu İlköğretim Okulu müzik öğretmeni İlhan Çil yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Ring gruplar. Rast. Rol. Bayrak plama al. Stop.
Rast.
Bu bir bayram değil, bu bir gün değil. Bu sadece tarihe geçen gün değil. Bu mutlu tören bir düğün değil. 23 Nisan bu, başka gün değil. Günün anlam ve önemini belirten açılış konuşmasını yapmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Hamit İyigün'ü kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, adli, askeri, siyasi mülki erkan, kavaklar, basın, öğretmenler ve sevgili öğrenciler. 23 nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın 88. Yıl dönümü bütün yurtta, dış temsilciliklerimizde ve Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nde olduğu gibi Kavak ilçemizde de kutlanmak için toplanmış bulunuyoruz. Ebediyete kadar da kutlayacağımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu gönülden kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım. 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı Kurtuluş Savaşı'nın en ateşli günlerinde 120 kişiyle ilk toplantısının yapıldığı gündür. 23 Nisan milletin yönetme yetkisini kullanmaya başladığı gündür. Bugün Ulusal Egemenlik Bayramımızdır.
Tabii ki 23 Nisan sadece ulusal egemenliğin ilanı değil, aynı zamanda canı hürriyetçi, büyüğü çocuklarımızı içinde bayram günüdür. Atatürk'ümüz 23 Nisan gününü bayram yapalım diye çocuklara armağan etmiştir. Dünyada tek çocuk bayramıdır. Dünya çocukları da bu nedenle 23 Nisan günü ülkemizde bulunmaktadırlar. Sevgili çocuklar ve saygıdeğer dinleyenler, büyük önder, büyük asker, devlet adamı Atatürk'e sonsuz teşekkürler ederken ona borcumuzu çok çalışarak Cumhuriyete ve Atatürk ilkelerine sahip çıkarak ödeyebiliriz. Bu duygularla 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı kutlar, sevgi ve saygılar sunarım.
Teşekkür ediyoruz. Bugün çocukların en mutlu günü. Minik yüreklerde bayram heyecanı ve bu bayram coşkusu atıyor. Bu coşkuyu Cumhuriyet Anaokulu öğrencilerinden Seher Gülpınar Bayrak adlı şiirle dile getirecek.
Ey mavi gözlerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son arzusu. Işık ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni ben anlamadım uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığım yerde ne korku ne keder. Gölgemde bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Bir de ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöller düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi çizgi rüzgarlarda dalgalar, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlere açar.
Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin belinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer be yer, ne düşünmek istersen söyle, ben ona dikeyim.